ضاقت الدنيا ارتحلنا عاليا، لسنا الذين على الحياة نضام، نرقى جموعا كل يوم للسماء.
Esselamu Aleyküm hocam. Ve aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatuh. Toplumumuzda söylenen eğer sen olmasaydın alemleri yaratmazdım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için söylenen bu söz doğru mudur? Allah-u Alem birçoğunuz duymuşsunuzdur kardeşler. Şu söz, eğer sen olmasaydın alemleri yaratmazdım. Bazı insanlar, bazı kesim, bazı insanlar derler ki Resulullah sallallahu Allah Azze ve Celle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme böyle söylemiştir. Kıymetli abilerim, öncelikle bunun bir hadis olduğu söyleniyor. Zaten bu sözü ön plana çıkaranlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kutsi bir hadis olarak böyle söylediğini söylüyorlar. Lafız şu şekilde abiler. لَوْلَاكَ مَا خَلَقْتُ الْاَفْلَاكَ. Şayet sen olmasaydın hiçbir şeyi yaratmazdım sözü. Şayet sen olmasaydın hiçbir şeyi yaratmazdım. Kardeşler bu söz yanlış, bu söz batıl olan bir şey. Bu hadis değildir. Bazı ilim ehlinden bazıları, hadis ehlinden bazıları bunu mevzu hadis olarak kitaplarına almışlardır. Mevzu hadis olarak kitaplarına almışlardır. İlim ehlinden bazıları hayır kesinlikle bu mevzu hadis bahsine bile alınmayacak, mevzu hadis kitaplarına bile alınmayacak bir lafızdır dediler. Mesela Mecmu'ul Fetava'da İbn-i Teymiye rahimehullah bu sözü için şöyle bir şey söylüyor. Dedi ki: Hâzâ leyse hadîthun anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem sahihen ve la zayıfen. Bu söz kesinlikle hadis değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dayandırılabilecek hadis değildir. Ne sahih olabilecek, değerlendirilebilecek bir hadis değildir, ne de zayıf bir hadis değildir. Bilirsiniz kardeşler, hadislerde rütbeler vardır. En üst mertebe sahih hadislerdir. Onun alt derecesi hasen hadislerdir. Onun alt derecesi zayıf hadislerdir. Makbul olan hadisler onlar sahih ve hasen olan hadislerdir. Onları alırız ve gerekleriyle amel ederiz. Ama bir hadis zayıfsa atılır kardeşler. Yüzüne bakılmaz. Bir hadis zayıfsa atılmaz. Ama kardeşler zayıf hadisler bile eğer gerçekten zayıfsa bir araya geldiğinde 10 tane zayıf hadis, 100 tane zayıf hadis bir araya geldiğinde hepsi normalde zayıf, tek tek incelendiğinde zayıf ama 100 tane zayıf hadis aynı manada gelirlerse kuvvet ifade ederler. Bu söz için o da geçerli değil kardeşler. Zayıf bile değil. Bu hadis değil kardeşler. Ne zayıf olarak değerlendirilebilecek ne de sahih değerlendirilebilecek bir hadis. Hiçbir şekilde bu hadis değildir kardeşler. Mevzu hadis kitaplarına dahi alınmayacak kadar önemsiz bir sözdür.
Onların bazı özellikle tasavvuf ehlinden veya Şialardan veya bunlara yakın topluluklardan bazıları derler ki Allah Azze ve Celle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dedi ki şayet sen olmasaydın Adem'i yaratmazdım. Şayet sen olmasaydın yeryüzünü yaratmazdım. Şayet sen olmasaydın gökyüzünü yaratmazdım. Şayet sen olmasaydın hiç kimseyi yaratmazdım, hiçbir şeyi yaratmazdım diye bu sözü Allah Azze ve Celle isnat ediyorlar kardeşler. Bu batıl bir sözdür. Allah Azze ve Celle bizi niçin yarattığını söylemiş zaten kardeşler. Böyle batıl şeylerle sanki bir açığı dolduruyormuşuz gibi hareket etmemize gerek yoktur. Rabbimiz insanoğlunun ne için yaratıldığını bizlere haber vermiştir kardeşler. Allah Azze ve Celle dedi ki وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet etsinler diye yarattım dedi Allah Azze ve Celle. Tamam, yaratılış sebebimiz bellidir abiler. İnsanlar yaratıldı ki Allah Azze ve Celle'ye ibadet etsinler. İbn Abbas dedi ki bu ayeti tefsir ederken وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيُوَحِّدُونَ. Ben insanları ve cinleri ancak beni birlesinler diye yarattım dedi Allah Azze ve Celle. İbn Abbas bu şekilde tefsir etti. Allah Azze ve Celle insanlar Allah Azze ve Celle'ye ibadet etsinler. İbadet ederken bu ibadetleri yalnızca Allah'a takdim etsinler diye Allah Azze ve Celle yarattı. Başka bir sebep bilmiyoruz. Allah Azze ve Celle bundan başkasını da bize bildirmedi. Böyle garip, böyle saçma sapan şeylerle sanki bir açık varmış gibi bir şeyleri doldurmaya gerek yoktur kardeşler. Rabbimiz bize bildirmiş bizleri niçin yarattığını. Allah Azze ve Celle kulluk için yaratıldık kardeşler. Allah Azze ve Celle ibadetlerimize birlemek için namazımızda, orucumuzda, duamızda, medet ummada, her şeyimizde Allah Azze ve Celle'yi birlemek için yaratıldık bizler. Böyle garip şeylere de yönelmeye gerek yoktur. Dolayısıyla özellikle kardeşler böyle şeyleri söyleyenler tarihte iki grup olmuştur. İki grup böyle sözleri nefislerine hoş gelen, kendilerince uygun görmüş oldukları şeyleri söylemişler ve bunu hadis olarak yazmışlar. Onlar birinci olarak Şia'dır kardeşler. Şia hadis üretmiştir, Şia grubu, Rafiziler. İkinci olarak tasavvuf ehli kardeşler. Tarihte bu iki topluluk hep böyle mevzu hadisler yazarak vakitlerini geçirmişler. Ve siz bugün de tasavvuf ehlinden konuşan birilerini görün veya Rafizilerden, Şia'dan konuşan birilerini görün, hep böyle mevzu hadislerle, hiç duymadığımız garip garip olaylarla deliller getirirler. Bizim buna ihtiyacımız yoktur kardeşler. Ama onların buna ihtiyacı var. Sapıklıklarını karşı tarafa kabul ettirmek için sapık sapık şeyler getirmek zorundalar. Falanca kitapta şöyle geçiyor. Falanca kitapta şöyle bir hadis varmış. Aslında hadis değil ki, mevzu bir rivayet. Veya kendilerinin uydurduğu bir söz ama altına hadis yazdıkları bir söz. Dinlerinin, onların inançlarının buna ihtiyacı olduğundan dolayı tarihte bu iki grup kendilerine hak göstermek ve karşı tarafa sözlerini de geçirmek için Falan hadiste böyle geçti veya falanca falanca tarihte şöyle büyük bir alim yaşadı, o böyle bir şey söyledi. Aslında onun böyle bir sözü yok. Sırf karşı tarafa sözlerini kabul ettirmek için böyle şeyler söylemişler. Ama biz tevhid ehlinin böyle şeylere ihtiyacı yok. Yok kardeşler. Allah Azze ve Celle Kur'an'da ne dediyse odur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahih sünnetinde ne dediyse odur. Ve Allah Azze ve Celle'nin kitapta bildirdiği, peygamberin de bize bildirdiği yeterlidir. Bizim için yeterlidir. Allah Azze ve Celle hakka doğruya isabet ettirsin.